Sürede video atmıyordum. Çok özür dilerim bu konu için. Çünkü kanalın varlığını direkt unutmuşum ve hatta video fikri bile yoktu. O yüzden kendime video fikri oluşturup bir karakter yaptım. Artık kim olduğunu açıklarım videoda. Neyse, hoş geldiniz, iyi seyirler. Ama abone olmayı unutmayın, yoksa sizi yerim. Neyse, bay bay. Ne bay bay. <laughs> Neyse, başlayalım. Bakalım bugün sırada ya, ne yapıyor? Bakalım bugün sırada kim var? O kadar sakarım ki telefonu bile yere düşürüyorum. Neyse, bakayım. Sıradaki kim? Büyük robot mu? Hey, bu beni biraz zorlayacak gibi. Büyük robotları bilirim. Ama neyse. Tabii ki de suikastçılığım sayesinde onu yeneceğim. Ve tanıtmış olayım, suikastçı Gron koydum adını. Gron. İsim sallıyoruz arkadaşlar. Ben çok Türkçe isim koymuyorum işte. Belki işte daha iyi olur diye. Ya koyuyorum da yani çok koymam. Neyse. En iyisi yürümeliyim. Bakalım neler var orada. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şunu yapayım. Gel buraya. Huh. Şu an şimdi seni keseceğim burada. Tüm askerlerinizi de öldürdük. Hayır, bırak beni. Ölmek istemiyorum. Ah. Gel buraya. Hop hop, ne oluyor lan orada? Oha, adam uçarak girişiyor lan, ne oluyor? Lan git. Hey. Melon arkadaş, buradan çekil. Tı tamam. Seni şimdi pislik. Demek ki şimdi melonlara sataşıyorsunuz he? Sataşırım lan, ne var? Şimdi seni döveceğim. Ben gidiyorum. Lan niye gebermiyorsun? Dostum, eline baksana. Ne? Olamaz. Nasıl benzirimi akıtabilirsin şerefsiz? Sen benim kadar yetenekli değilsin. Oh. Ya. Ah. Hayır. Ah. Neden her görevde böyle yaralanmak zorundayım?
Tabii ki de, tabii ki de. Sonuçta iki elementlerin tekiyim. Gücüme hala alışamadım. Ah, hayır, burada düşemem. <laughs> Gel buraya. Ben bir robotum. Düşsem bir ayaktayım. Gel buraya. Ah. Hayır. Ölemezler. Rejin. Ha. Ah, yine mi? Ay, yere düştüm. Hayır, sakın kafamı ezmeye çalışma. Ah. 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 Arkadaşlar, yorumlara her bölümde aynı mantık demeyin lütfen. Çünkü sonuçta ben suikast ve ajan karakterler yapmayı seven bir insanım. Aslında bu çok kolaydı. Aynen kanka, çok kolaydı. Şu an ayağım çok kötü acıyor. Görmeden gelmeye çalışıyorum hala. Bandajlarım nerede? Ha, buradaymış. Bunları sarmalıyım. Cidden kötü yaraladı. Şerefsiz. Neyse, patrona söylemeliyim. Ama kimsenin görmemesi lazım. Alo patron, işi bitirdim. Hemen geri gel. Sana paralarını vereceğiz. Tamam patron. La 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 la, bu çok kolaydı. La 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 la, bu çok kolaydı. <laughs> Yani bu kadar egolu olmama gerek yok. Şimdi bir anda nazar değecek ve gebereceğim. Ugh. Hala kanıyor bu aptal şeyde ya. Yürümekte zorluk çekiyorum bildiğin. <laughs> Lan bırakın beni. Seni bırakmayacağız. Çünkü büyük robotumuzu öldürdün. O bizim güçlü icadımızdı. Bunu nasıl yaparsın? Ya, aa. Sizin onlar gibi element gücünüz yok. Bana hiçbir şey yapamazsınız. Element de neymiş? Bizim de mekanik güçlerimiz var. Ayrıca o ses tellerini şu an burada keserim. Sus o yüzden. Ya. Bana artistik taslama, yoksa sana gösteririm. Ne yapabileceksin ki? Sanki elementin çok işe yarıyor da. Tamam. Galiba göstermem lazım. Niye göstereceksin be? Alan kontrolü. Alan kontrolü ne be? Ha, kesin blöf yapıyor. Onu umursama bile.
Neyse, bırak şunu, biz de varilleri götürelim. Varillere iyi bakın. Neden? Ne diyorsun be? Aa, ne oluyor? Hey, o varil. Ne oluyor? Dostum, dikkatli ol. Aa! Aa. İki elementlilerle boş boş konuşmayın. Gel seni keseceğim. Alan kontrolü. Aa. Oh. <laughs> Aptal. Yaşadığımı fark etmedi bile. Gel buraya. Seni öldüreceğim. Hey, yaşamadığını fark etmedim mi sandın? Alan kontrolü. Ne? Hayır, ölüleri kontrol bile olamaz. Oha. Hayır. Hayır. Bu adam normal değil. Kaçıp patrona bildirmeliyim. Gitmem lazım. Alan kontrolü. Hayır. Aa. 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 Yine kötü döndüm. Neyse, bugünün görevi bitmiş gibi. En iyisi evime gitmeliyim. Aa, ne eve gitmesi? Dur, pardon, suikastçılık merkezine gitmem lazım. <laughs> Bugün de birilerini dövdük. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük böyle olsun. Suikastçı Grom bölüm 1 yaptım. Bu arkadaşlar, burada bu seriyi ben kendim olarak beğendim, o yüzden yani bu en çok bunun devamını getireceğim. Hani Levi'nin çocukluğu, Levi'nin günleri falan filan gelecek, onu merak etmeyin. Neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Bay bay.